Etkiliyor. Biraz empati duygusu olan insanlar için.
Evet, Selin mahvoldu yani. Bütün hafta konuştuk. Kız ağlamaktan helak oldu yani.
Ya sadece bu süreçte Şevval, Eda, yani buralara katılımınızı sizi çok kolay, çok rahat, çok vicdani. Siz yüreğinizi alıp geliyorsunuz yürektaş olmaya. Gelmemek için bir neden göremiyorsunuz. Bu yayınları organize etmek, arka planda başka şeylerle uğraşmak, zaten para toplamaya çalışırken bir de yüzüne kapanan kapılar olması. Kimisinin kendine göre haklı nedenleri var ama bu kadar işin içindeyken biz haklı bir neden göremiyoruz. Bizim kulaklarımız sadece reddedildiğimizi duyuyor. Dolayısıyla bir de bunları yaşıyor olmak, ortada bir evlat varken, gün sayarken, hatta canlı yayına geleceğim deyip yarım saat kala iptal edenlerle falan uğraşıyoruz. O yüzden varlığınız o kadar kıymetli ki.
Biz yine de hiç böyle yargıya düşmeyelim. Mümkün mertebe iyiye odaklanalım.
Belki bir şey olmuştur diyelim. Hay Allah.
Yorgunuz, yorgunuz sadece o.
Ama
Doğru doğru.
Çok umutluyuz, ikisini bir dengelemeye çalışıyoruz.
güzel, yani umudu kaybetmemek, her zaman iyi bir çağrı yapmak.
Hiç.
Yani herkesin kendine yine de bağlar ama çok güzel bir şey vesilesiniz.
Evet, siz çok güzel bir şey yaptınız.
Buna dahil olmak, dahil olan insanlara da iyi gelecek aslında.
Evet.
Onlar, o reddedenler, kaçanlar aslında bunu da kaçırmış oluyorlar. Hani hakikaten
Aynen öyle.
İyileştirmenin gerçekten
Uğrunuzla geldiniz. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Uğrunuzla geldiniz.
Ne oldu?
Arkadaşlar demin sevgili Mustafa'yı kapatırken 238 binde kalmıştı rakamımız. Şu an itibariyle 295 bin TL'deyiz.
Hayır.
295 bin TL'yi hızlıca sevgili Eda ve Şevval buradayken 300 bin yapıyoruz ve devam ediyoruz.
300 yapsak,
Lütfen az çok demeyin. Yapabiliriz. Bu rakamları daha evvel yaptık.
siz yaptınız zaten bunları.
Şimdi de yapacağız. Hepinizden desteklerinizi bekliyoruz. Çok özür dilerim, lafınızı böldüm. Devam edin lütfen.
Verdin ya. Bu yayınlarda ben daha önce de SMA'lı çocukların yayınlarına katıldım. Allah'tan Doğu'nun kampanyasını tamamladık. Hep böyle iyiye varıyor.
Çok şükür.
O kadar böyle yüzüm asık oluyor ki bunlarda sonrasında mesaj atıyor. Hani Eda'nın uykusu mu geldi? Eda'nın bir derdim var. Yani konu o kadar hassas ki böyle ben
Kendi içinde o kadar ağır ki.
yani o kadar endişe duyuyorum. Aileleri hayal bile edemiyorum yani her gün çocuğunu o şekilde görmek.
ama biz elimizden geleni yapacağız. Herkes bir şekilde o ailelere destek elinden geleni yapmaya çalışıyor aslında. Bayağı bir kampanya var. Çok çocuk var. Yani nasıl birden böyle bir şeyi fark ettik? Yani ben bir 10 sene önce böyle bir hastalığın var.
Hiçbirimiz bilmiyorduk.
Yani bu sene özellikle belki biz duyduk. Yani insanlar nelerle ama her zaman bir araya gelmek, birlik olmak hem umudu arttırıyor, Çarelerin tükendiğini düşünen insanlara umut oluyor. Çare bulabiliyoruz. Yani hakikaten
Evet, sosyal medyayı bu anlamda şekilde yapıyoruz.
yani çok kıymetli bence.
Gerçekten sizlerin desteği sayesinde sevgili
Her çareyi yapıyoruz. Yani çok zor değil ya. Çok zor değil. Yani çok küçücük bir katkı mutlaka yani başka bir yerde bir annenin kalbine su serpiyor, bir çocuğu hayata bağlıyor, bir ailenin acısını dindiriyor. Yani çok küçük bir katkı bile olsa, herkes gönlünden kopan, elinden kopansa aslında bu çocukların hepsini kurtarabiliriz.
Evet.
kesinlikle dediğimiz gibi az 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 o kadar çok büyük meblağlara dönüşüyor ki inanın bir çocuğun hayatını kurtarmak için damlaya damlaya göl oluyor ve bunu başarıyoruz. Daha evvelden 14 evladımız için başardık.
Daha yeni İsmail'i gönderiyoruz inşallah.
Daha yeni İsmail'i gönderiyoruz. Böyle devam edeceğiz. Az çok demeden, gönlünüzden, imkanınız dahilinde ne verebiliyorsanız her birinizin desteğini bekliyoruz. Sabahtan beri Eda'yı yazdınız. Yanında çok kıymetli Şevval Sam'la geldi.
Bir beklerken iki olduk.
O yüzden bir beklerken iki olduk Yasak Elma ekibi olarak. O yüzden lütfen bağışlarınızı da görelim. İnanıyoruz ki bunu başaracağız.
Serra Elçi'den.
Kimler bağış yapıyor? Biz bütün bu yayınları yayından çıksak da takip etmeye devam ediyoruz.
Evet, bir bakalım ya.
Kimler bağış yapıyor onları görüyoruz. Onlara kalbimizden, yüreğimizden teşekkür ediyoruz.
Lütfen, evet.
Çok güzel.